Soracaktım da.
Tabii buyurun.
Ee, bir süredir işlerle kendim bizzat ilgilenemiyorum. Bu süre zarfında hesapla ilgili bazı sıkıntılar olmuş sanırım. Tekrar kontrol edebilmemiz mümkün mü acaba?
Tabii Selim Bey, neyi kontrol etmemizi istersiniz?
Yani hesap hareketlerine sorun olmuş sanırım. Ee, banka hesapta olması gereken parayı çekmiş. Daha doğrusu banka bilgi dahilimizde olmadan parayı kesintiye uğratmış.
Şu an hesap dökümleriniz önümde ve hiçbir sıkıntı görünmüyor. Yani ne bir kesinti ne de başka bir şey. Paranız da hesabınızda olduğu gibi duruyor.
Tamam. Çok, çok teşekkür ederim. Sizin de zamanınızı aldım.
Ne demek, e, hazır buraya kadar gelmişken keşke bir şeyler ikram etseydik size.
Yok, gerek yok. Çok sağ olun. Vaktinizi almayayım daha fazla. İyi çalışmalar size.
Çok sağ olun. Sağ olun Selim Bey. İyi günler.
Heh. Selim ya kusura bakma. Anca yetişebildim ya. Hadi girip bakalım hesaplara.
Abla gerek yok.
Nasıl yani?
Ben girip baktım. Hesaplarda hiçbir sorun yok. Para olduğu gibi hesapta duruyor abla.
Para hesapta mı?